Merhaba. Ne yapıyoruz biz şimdi? Anam ağızlarının haline.
Yarın
Ayran içti. <laughs> Ayran içti bak, ağızlarının haline bak. Temizler misiniz ağızlarını? Ayıp arkadaşlarına. <laughs> Sakla sakla elini böyle. Bakayım. Şimdi olmuş işte. Ne yapacağız biz şimdi? Bu ne?
stop.
Bu ne? Şort değil bu, pantolon.
Bakalım dans.
Ama bu ne pantolonu biliyor musun? Arkadaşlar bu ne pantolonu biliyor musunuz? Bu cüce pantolonu.
Dans. Evet.
Çünkü Elif yarın dans gösterisine gidiyor.
Konser.
Evet. Dans gösterisinde iki tane dansları var onların. Bir tanesinde bir melek kostümü var. Beyaz beyaz elbise almıştık. Hani onu giyecek. Onun kanadı falan var. Onlar hazır. Ama bir tanesi o melek kostümü için bir de başına böyle bu güllerden şimdi şapka şey yapacağız. Taç yapacağız beraber. Bir de ayrı bir dansları daha var. Onda da Elif ne olacak? Cüce.
Güzel.
Elif cüce olacak çocuklar.
Onlarca sana melek.
Ha, önce hangisi önce ben bilmiyorum artık. Onun için de ona bir şimdi pantolon yapacağız. Bu pantolonun üzerine böyle yamalar yapacağız. Bunu da o kostümde giyecek.
Böyle.
Evet, yamalar içinde böyle elimizde hazır şeyler var. Bunları dikeceğiz şimdi o pantolonun üstüne. Ama önce bunu yapacağız. Nasıl yapacağız bunu? Bu gülleri tek tek alacağız, değil mi? Sonra şunların arasına, bunların arasına böyle böyle yerleştireceğiz. Şöyle. Biraz acaba dikenlerini böyle bıraksam da başına batsın mı Elif? Düşmez o zaman batarsa. Olur mu? <laughs> Olmaz mı? Ama düşmez o zaman. Batırırsak hiç düşmez. Batıralım öyle, orada dursun, düşmesin. Şaka yapıyorum, şaka. Olur mu hiç?
Ben sana oraya yapıyorum.
Oo, çıkarıyor musun?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bak şimdi böyle. Şunları da kaldırmamız lazım yukarıya. Heh. Şöyle hepsinin arasına birer tane böyle koyacağız. Değil mi? Şöyle herhalde bu kadar yukarıya baksa yeterli. Şöyle bakalım. Şunların bir de yukarıya bakar kalsın da uçları bunların rahatsız eder ya. Bunları böyle yapmışlar ama bu uçları bayağı sivri bunların. Başına batsa rahatsız eder. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Hı. Güzel oluyor. Şöyle.
Ben seni dinlemek.
Ama dur, daha bitmedi ki, şu iki taneyi de yapalım. Deneyeceksin.
İki tane.
Üç tane mi? Yok, iki tane kaldı ama. Bizim elimizde bir tane fazladan var. Onu buraya takmamıza gerek yok. Şöyle bak.
Şöyle.
Bu da 3 tane bir de.
Bakayım. Evet. Bir tane daha buraya taktık mı bitti işte. Şunu da
Bir de nefesini de kaldır.
bir tane de anneye hediye edelim. Bak oldu. Deneyeceğim mi şimdi başında? Hı. Tamam. Dur bakayım bir saniye. Şöyle bir düzeltelim önce. Ha. Şöyle. Başındakini çıkart bence. Heh. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Git aynada bak gel istiyorsan. Hı. Bir tanesini de buraya taktım. Şimdi geldik cüce pantolonuna.
Evet.
Bunu nasıl yapacağız bakalım.
O zaman bu oyuncağı kana.
Önce seçeceğiz. Ver bakayım kaç tane var orada?
4.
1, 2, ondan sonra 3,
4.
4. Bunlardan da bir tanesi koyu renk, bir tanesi.
Bu da arkanda.
Bu iki tanesini de arkaya yapalım.
Evet.
Tamam. Bunlar böyle olsun burada. Tamam. Hadi bakalım.
Bu ne yapacağız?
Şimdi evet, ben bu rengi seçtim bak. Bunların üzerinde güzel duracak bu renk. Komik duracak zaten. Buna komik lazım değil mi? Cücelere. He? Şöyle seçelim bakalım. Nereye yapalım? Şöyle şuraya yapalım mesela bir tanesini. Şöyle rastgele. He. Durt. Şöyle. Şöyle bir tane buradan geçirelim ve bunu bir arkada bir birleştirelim ki buradan bir daha çıkmasın. Kurtulma şansı olmasın şöyle. Ha. Hop, tamamdır bu iş. Şimdi bundan sonrası kolay. Değil mi? Sadece şöyle dikeceğiz şöyle. Bir tane buradan. Hop. Bir tane buradan. Sonra yeniden böyle bir çapraz yapalım. Sonra buradan. Sonra bir tane daha şöyle şuradan getirelim. Hop. Gitti. Heh. Şöyle şuradan. Sonra şuradan çıksın yine o. Heh. Şöyle.
Yani böyle komik saçma bir yama olacak bu. Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Belki öğretmeniniz farklı istiyor olabilir ama Elif, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Hop. Hop. Bak. Bakalım Elif yeterince komik yapabiliyor muyuz? Şimdi bakalım, bir kontrol edelim. Şunu bitirdikten sonra ama. Ha. Ha, şöyle. Şöyle bir tane de buradan. Sonra nasıl yapsak onu? Ya da şuradan çıksın böyle. Böyle buradan gelsin. Tamam mı? Heh, buradan çıksın. Ondan sonra yeniden buradan şuraya. Heh, şöyle. Sonra bir daha buradan. Bir daha buraya. Hop. Sonra yeniden buradan. 10 numara 8 yıldız oldu Elif. 10 numara 9 yıldız yapamadık.
Neden?
He?
Neden?
Çünkü elimizden daha fazlası gelmiyor. He, şöyle şimdi burada da düğümümüzü de atalım. Bir daha buradan çıkmasın. Şöyle. Heh, tamam. Hı, nasıl?
Komik.
Bence de çok komik oldu. Çok komik. Cüce. Tam cüce işi oldu Elif. Tamam yama. Şimdi o bir tane de biraz daha altına yapalım şöyle. Bunu arkası diye düşüneceğiz Elif o zaman. İki tane yapalım buraya. Bir tanesini de bu tarafa yapalım. Bunu mu yapalım?
Evet.
Bunların renkleri de Elif bir acayip olacak, tamam mı? Mora turuncu yaptık ipliğini. Buna da turuncuya da yeşil iplik yapacağız şimdi. Yani iplikleri de farklı farklı olacak böyle. O zaman daha komik olacak diye düşünüyorum. Ama bu iplikler de çok kötü ya.
Hı hı.
Oo, bakar mısın ne oldu?
Şöyle.
Nasıl oluyor?
Çok <laughs> bu değişik oldu Elif. Çünkü bu ip çok kötüydü. Onun için değişik oldu. Ama yine de bence komik oldu yani. İstediğimiz o değil miydi zaten, komik olsun diye yapıyorduk değil mi?
Çok komik.
Buna bence de çok komik. Şunu yalnız şöyle şurada bitirebilirsek altında bence yeterli. Hadi be. Demin kendisi kopuyordu. Bak şimdi de zor kopardım ha. Var ya. Bence de komik oldu. Yeterli. Şuraya da bir düğüm atalım.
Şimdi hangisi renk?
Bakacağım. Heh. Popoya bak. Böyle olacak. <laughs> Harbiden komik oldu. Şimdi çevirelim bakalım ön tarafına. Ön tarafına da 4 tane yapalım.
Bu ya.
Ama yok. Bu da, o zaman bak şöyle. Bir tarafına böyle koyu 2 tane. Bir tarafına da böyle. Yani getir onu da buraya mesela. Tamam mı? Olur mu böyle? Harika. Hadi hemen yapalım. Heh. Bu da böyle oldu Elif. Bunu da şuradan bağlayalım. Heh, bu da böyle oldu. Ama şimdi diğerlerini yapamayacağız. Neden? Çünkü iplerimiz bitti onlara göre. Yarın ip aldıktan sonra. Dur arkadaşlara şu son halini bir gösterelim. Onlara da böyle buraya bunu, buraya bunu, buraya da bunu yapacağız böyle. Şöyle komik bir şey olacak arkadaşlar. Ondan sonra arkası da böyle olacak. Ve Elif yarın dansta bunu giyecek. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın biz dans etmeye gidiyoruz. Heyecanlı bir gün yarın. Elif çok uzun zamandan beri bu dansı bekliyor değil mi? Ve öğrendin mi? Hangi dans daha çok seviyorsun? Bu cüceleri mi yoksa melekleri mi?
İkisi de.
İkisini de mi seviyorsun? Bir tanesi daha çoktur be. Yok mu öyle daha çok? <laughs> Yok mu? Aynı mı ikisi de? Tamam. Hadi o zaman bir öpücük gönder arkadaşlarım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kocaman öpücük size.